Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Gemi biraz sola mı çekiyor Kuna?
Tüm dünyayı kaçırmış ibneler ya. Açın! Açın! Ne oldu? Kurudunuz kaldı hepiniz. Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk, hangisi yabancı.
Ananı! Korkma!
Fala bakacak mısın?
Soğumuş mu?
Yazıklar olsun size be.
Korkma!
Hocam ayıp oluyor ama ha. Ne yaptın sen?
Kimim ben?
Komutan Logar, Komutan Logar, Komutan Logar. Bu kim? Kilimcinin körü oğlu. Ne yapacaksın kimsini mimsini? Üşüyorsan burayı komple yakarım abi. Yakarız bu gezegeni, yakarız! Yeku.
Bunları neden yapıyorsun?
Efendim? Çünkü ben psikopatım. Amerikan sineması. Sözüm sana. Yıllarca uzaylıyı başka tanıttın. Onu bir öcü gibi gösterdin. Ama unutma, uzaylı da olsa insan insandır.
Gora, a space movie. Coming soon.